Bugün 17 Eylül 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Dolunay fazındaki Ay sabah 7.22'de Koç burcuna geçecek. Sabırsız ve girişken enerjilerle yenilikler yapmak isteyebiliriz. Bireysel isteklerimiz daha ısrarcı ve inatçı olabileceğimiz için bencillik eğilimi artabilir. Ay sabah saatlerinde Terazi burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Ben ve biz kavramları arasında kalabilir, denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Kendi isteklerimiz kadar karşımızdaki kişinin beklentilerini de göz önüne almalı, adil ve eşit davranmaya çalışmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yaptığında daha istikrarlı ve dengeli olabiliriz. Geleceğimizle ilgili planlarımıza ve projelerimize odaklanmamız mümkün. Aile büyükleri ve olgun yaştaki kişilerin de üzerimizdeki etkileri artabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.